Yunus Emre'den. Şuna inanıyorum. İlkokul, ortaokul seviyesinde öğrencilerimize bu şiiri ezberletebilsek, yani bunun neşesini paylaşabilsek çocuklarımızla, onlar bize sorular sormaya başlayacaklar. Çünkü çok güzel işaretler var. Kısası Enbiya'nın özeti gibi duruyor yani. O kadar latif yazmış ki okumaya çalışıyorum. Hor bakma sen toprağa, toprakta neler yatar? Hani bunca evliya, yüz bin peygamber yatar. Cennette buğday yiyen, gaflet gömleğin giyen, hem dünyaya meyleden Adem peygamber yatar. Arkasıyla kum çeken, gözyaşıyla yoğuran, Kabe'ye temel kuran Halil peygamber yatar. Vücudunu kurt yiyen, kurt yedikçe şükreden, belalara sabreden Eyüp peygamber yatar. Balık karnında yatan, deryaları seyreden, kabak kökün yaslanan Yunus peygamber yatar. Kuyuda nihan olan, köle diye satılan, Mısır'a sultan olan Yusuf peygamber yatar. Yusuf'un yavi kılan, kurd ile davi kılan, ağlayıp gözsüz kalan Yakup peygamber yatar. Asasın ejder eden, bahre urup yol eden, Firavun'u helak eden Musa peygamber yatar. Ol Allah'ın Habibi, dertlilerin tabibi, enbiyanın serveri Resul Muhammed yatar. Hayber kalasın yıkan, kafiri oda yakan, şahinler gibi bakan Ali gibi er yatar. Ata ana gülleri, Kur'an okur dilleri, Fatmana oğulları Hasan Hüseyin yatar. İğnesin suya atan, balıklara getirten, tacı tahtı terk eden İbrahim Edhem yatar. Geceler kaim olan, gündüzler saim olan, ariflerin sertacı Bayezid Bestami yatar. Ol hakikat erleri, çoktur hakkın kulları, Konya'da ol Mevlana, Hüdavendigar yatar. Yunus sen de ölürsün, kara yere girersin, kara yer altında çok günahkar kullar yatar. Şimdi bu şiiri, bu üslup dairesinde aruz değil, ağır değil, tanınmadık kelime neredeyse yok. Öğretsek ne kaybederiz? Bunu vermediğimizde ne veriyoruz çocuklara? Bakın ben gençlerle temaslarımda hep şunu görüyorum.